Arkadaşlar herkese merhabalar. 2015 model Honda Civic FB7 aracımızı yeni aldık. Orijinal xenonlarını LED'e çevireceğiz inşallah. Yaptığımız araştırmalar sonucu aracın orijinal xenonlarının kodu D4S. O yüzden bu araçlara diğer H11, H7 gibi LED ampuller olmuyor. Almanız gereken ampul bu şekilde arkadaşlar. D4S kodlu olması lazım. Xenon ampullerde bir ateşleyici bulunuyor. Far beyni sağlam olan araçlarda bu şekilde bir soketi olması lazım. Şu an piyasada Photon marka var, Nike'nin var ve Glanz marka var. Ben Glanz markayı tercih ettim arkadaşlar. 24.000 lümene sahip her bir ampul 12.000 lümen değerine sahip. Gece çekiminde inşallah yapacağız. Öncelikle FB7 hakkında xenon ampul değişimi için internette çeşitli videolar var. Ancak şu ampulün nasıl takıldığına dair hiçbir video yok. Çekme amacımız tamamıyla bundan ibarettir. Şu an arkadaşlar orijinal xenon ampulümüzü arkadaşım ve üst komşum İlker Özdemir ile beraber çektik. Kendisine teşekkür ediyorum. Şurada iki tane parça vardı arkadaşlar. Bunları söktüm. Bakın ateşleyiciyi burada söktüm. Ampulün arkasında bulunan bir ateşleyici var. Şimdi arkadaşlar <clears throat> far kapağını, buradaki far kapağını şöyle göstereyim hemen. Far kapağımız nerede İlker? Elinde. Elinde şu. Şu görmüş olduğunuz far kapağını. Şurada iki tane parça var. Bunların nasıl söküldüğünü anlatacağım. Bu far kapağını kendime doğru çevirip söküyorum. Söktükten sonra arkadaşlar ben videonun üzerine fotoğrafları koyacağım. Öncelikle yine şu far ateşleyicisini buradan elimizi sokup kendime doğru çeviriyorum. Bakın arabanın solundayım. Kendime doğru çevirip söküyorum. Diğer taraf da aynı. Hemen arkasında iki adet yay var arkadaşlar. H4 ampullerin takımını biliyorsanız eğer nasıl takıldığını, onunla alakalı benziyor birbirlerine. İki tane yay var. Bunları yine ben videoya koyacağım. Buradan elimizi sokup bu yayları buluyoruz. Bu yayları bulduktan sonra bu yayları çıkartıyoruz ve ampul kendimize doğru geliyor. Şimdi yeni ampulümüzü nasıl takıyoruz? Arkadaşlar bakın burada ampulümüzün yüzüğü var. Şimdi bu yüzüğünü ben çıkarıyorum. Evet. Bakın yüzüğü çıkardım. Ampulü koydum. İlk önce bu yüzüğü bu şekilde takacağım. Bakın şuradaki kare var ya. Bu şekilde buraya girecek. Oturduğunda zaten elinizde hissediyorsunuz. Arkasından yayları takacağım. Daha sonra şu gördüğünüz ampulü bu yüzükten geçirdikten sonra şu soketimi de ateşleyiciye takacağım. Ateşleyiciyi serbest bırakıyoruz. İsteyen bu kapağı da şurasından kesip takabilir ama ben takmıyorum. İhtiyaç duymuyorum. Yan tarafta biz ampulü taktık.
Burada şu parçayı çıkardık arkadaşlar. Bakın şu cam suyu aparatını buradan çıkardık. Çektiğimizde zaten kendimize doğru geliyor. Bakın burada taktık. Bu da aynı şekilde. Buranın takması daha basit, kolay. Şöyle göstereyim, bakın telefonu sokayım arkadaşlar. Evet, yayları görebildiyseniz yüzüğü taktıktan sonra yayları takıyoruz. Hemen arkasından ampulü takıp ateşleyiciyi de bu şekilde sokete takıyoruz arkadaşlar. Bu tarafı daha kolay. Çünkü burada çalışma açısı biraz daha fazla olduğu için daha rahat çalışabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. İlgili fotoğrafları ben yine koymaya çalışacağım. Şimdi bu tarafı takacağız. Evet sevgili dostlar, sol ampulümüzü de taktık. Bu biraz daha uğraştırdı. Çalışma alanı dar olduğu için. Bakın soketi de ateşleyiciye taktık. Şu şekilde içinden bir göstermeye çalışayım. Evet bakın. Yaylarını taktım. Önce yüzüğü taktım. Zaten yüzükten sonra olay bitiyor. Ampulü takıyoruz. Kablo alta gelecek. Arkadaşlar kablo alta gelecek odak yapması için. Gece çekiminde dediğim gibi yapacağım. Şimdi buradaki parçalarımızı takacağız. Takmadan önce bir odağımızı da gösterelim gündüz ama. Evet arkadaşlar, yani şu an gündüz. Şubat 2025'teyiz. Yani odağımız şu anda güzel gibi. Dediğim gibi gece de tekrar şey yapacağız. Kontrolünü yapacağız. Ama ampulün durması gereken nokta kablosunun aşağıya doğru bakması. Şu anlık güzel. Karşıdan da gösterebiliriz. Kısalarımızı LED'e çevirdik. 24.000 lümen Tayvan malı. Glanz markayı tercih ettim ben bunda. Şimdi şu parçalarımızı bir takalım. Arkadaşlar şimdi şu havalandırmanın şeyini taktık. Zaten bunu çıkarırken yani şu şekilde çekmeniz yeterli. O şekilde geliyor. Şimdi şu zımbırtıyı takacağız. Bakın şu şekilde şurada tırnağı var zaten. Şuraya geçecek. Sökerken de aynısını yapıyoruz. Şuradan yukarı doğru ayırıp bunu bu şekilde çekiyoruz. Diğer videolarda da var zaten. Oralarda da paylaşıyor değerli arkadaşlar. Kapağı takmadık. Kapağımız boşta kaldı. Şuradan pimlerini takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer tarafında cam suyunu şimdi takacağız. Bu şekilde akşam videoyu paylaşırız değerli arkadaşlar. Yani bilgilendirme konusunda Hayri Kesik komutana buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. İnternette D4S'nin nasıl takıldığına dair çok fazla bilgi yok. Çok fazla tecrübeli arkadaş da yok. Gruplardan ben de öğrendim. Kendisiyle tanıştım. Ona da buradan çok çok selam gönderiyorum.
Evet, videoda biraz sarı çıkabilir ama gayet rengi beyaz arkadaşlar. 6000 Kelvin değerinde. Odak çizgilerini görüyorsunuz. İlk defa deniyorum. İlk defa mercekli bir arabam oluyor. Evet, şöyle bir turlayalım. Dediğim gibi videoda sarı tonlu çıkıyor olabilir. Ama renk tonu beyaz arkadaşlar. Tam kararmadı hava. Aydınlatması gayet güzel. Benim korktuğum odak çizgileri yine aynı olur muydu? Ama gayet aynı arkadaşlar, birebir. Firmanın lümen değeri 24.000 lümen söylemiştim. Artık ne kadar doğru bilemiyorum ama Foton markası son serilerinde lümen değerini paylaşmıyor. Bütün satıcılara sordum, bayilere sordum. Yani lümen değerini firma kendisi paylaşmıyor. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Evet. Uzunlar hiç bilinmeyen bir markaydı benim. Biraz etkisini yitirdi. Üstünde vardı. Hiç bilinmeyen bir markanın uzunları biraz etkisini yitirdi diyebilirim.